Mayın temizliği disiplin isteyen bir iş. Bunun için de bazı kahramanlara ihtiyaç var. İşte bunlardan biri, Ethan. Ethan cesur bir fare. Alandaki mayın temizliği ondan soruluyor. Mayın arama dedektörlerinin ulaşamadığı yerlerde Ethan ve arkadaşları görevi devralıyor. Apopo ekibi koordineli bir şekilde çalışmaya koyuluyor.
It's about the minefield here.
Her şey hazır olduktan sonra kahramanımız Ethan sahne almakta.
Mayın temizlemede Afrika dağ farelerini kullanıyoruz. Eğitimleri bir yıl sürüyor. Yaklaşık 6 yıl boyunca mayın temizleme ekibinin bir parçası oluyorlar. Bu çalışmalara ilk olarak Tanzanya'da başladık. Pozitif etkisini gördükten sonra ikinci durağımız Kamboçya oldu.
Özel bir tür olan Afrika dağ fareleri 10. haftada yavruyken anne sütünden kesiliyor. Ardından temel tıklama eğitimiyle tanışıyor. Her tık sesi lezzetli bir yiyecek ödülü demek. Bu sayede mayın bulma algıları gelişmeye başlıyor. Bu türün yetenekli oldukları koku duyularına içi patlayıcı dolu olan küçük metal kutular koklatılıyor.
Böylelikle tık sesini duydukları ve aynı anda patlayıcı kokusu hissettiklerinde eğitmenlerine gidip bir yiyecek ödülü istemeyi öğrenmiş oluyorlar.
Bu eğitim uzun ve zorlu.
Her farenin sahaya çıkmaya hazır olduğunu ispatlaması gerekiyor. Bunun için de her bir fare sadece baş eğitmenin cevabını bildiği bir teste tabi tutuluyor. 400 metrekare bir alanda tüm mayınları tespit etmeleri gerekiyor. İkiden fazla yanlış yapan fare sınavı geçemiyor. Eğitilmiş ve göreve hazır fareler, toprağın altındaki atık metalleri değil, sadece patlayıcıların kokusunu algılıyorlar. Bu sayede tenis kortu büyüklüğündeki bir alanı 30 dakikada tarayıp bitirebiliyorlar. Oysa bir mayın dedektörü bu büyüklükteki bir alanı ancak 4 günde tarayabiliyor. Küçük kahramanımız Ethan mayını tespit etti. Bu, Ethan'ın bulduğu 26. mayın. Görevini başarıyla tamamladı. Sıra mayının etkisiz hale getirilmesinde. Tabii bu da işin en tehlikeli anlarından biri. Uzun bir hazırlık da bunun için yapılmalı.